Günde 12 saat çalıştırılan bir klima 30 günde 360 TL'lik elektrik enerjisi tüketmektedir. Elektrik enerjisinin 1 kWh saati 0.5 TL olduğuna göre bu klimanın gücü kaç kilowattır denilmiş. Bize güç sorulduğu için hemen güç formülünü hatırlayalım. Güç eşittir iş bölü zamandı. Tabi burada elektrik enerjisini harcadığımızdan dolayı formülümüzü şöyle yazdığımızı düşünelim. İş yerine harcadığımız elektrik enerjisi, acaba kaç kilowatt saatlik bir enerji harcadık onu yazacağız. Zaman yerine de kaç saatlik bir sürede bu kadar kilowatt saatlik elektrik enerjisini harcadık onu yazacağız. Bunları oranladığımızda buradaki klimanın gücü bulunmuş olacak. Şimdi ilk olarak zamanı hesaplayalım. Buradaki klima günde 12 saat çalıştırılmış ve 30 gün boyunca çalışmış. Dolayısıyla 30 çarpı 12 saat çalışmıştır. Bu da toplamda 360 saat çalıştığı anlamına geliyor. Şimdi de ne kadar elektrik enerjisi harcanmış ona bakalım. Buradaki verilen bilgiyi incelersek elektrik enerjisinin 1 kWh saati 0.5 TL'ymiş. Acaba biz kaç kilowatt saatlik elektrik enerjisi harcadık ki 360 liralık bir fatura geldi. Dolayısıyla orantıdan bunu basitçe bulabiliriz. 0.5 TL 1 kWh saat için ödenen para. Acaba 360 TL ödediğimize göre bunu kaç kilowatt saatlik elektrik enerjisi için acaba harcadık? Onu bulmak istiyoruz. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak 720 kilowatt saatlik bir enerji, elektrik enerjisi harcadığımızı söyleyebiliriz. Buradan 720'yi 360'a böldüğümüzde gücün 2 kilowatt olduğu sonucuna ulaşırız. Sorumuzun cevabı B seçeneğidir.